Zenoel'de yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Tamam, bu işimizi halleder.
Bu da ne böyle?
Ah.
Oo!
Ah.
Ha?
Bu da ne böyle?
Aa, Bakugan Interspace'ten bizi zorla attılar ama nasıl?
Neler oluyor dostum ha?
Hiçbir fikrim yok.
O zaman ben açıklayayım.
Ha?
Ha?
Şu andan itibaren Bakugan Interspace sadece benim hakimiyetim altındadır.
Bakugan savaşçıları. İkiz saldırı. Ne dedin sen? Sen ciddi misin Maruço?
Evet. Görünüşe göre Ren ve Gandelyalıların Bakugan Interspace'ten attığı kişiler biz Bakugan savaşçılarından ibaret.
Oradaki çocukların kalanı Interspace'in artık düşman hakimiyeti olduğundan tamamen habersizler.
Ha, Şun.
Aa!
Çocuklar hiçbir şey yokmuş gibi giriş yapmayı sürdürüyorlar çünkü bir şey bilmiyorlar.
Kavga mı sizinle?
Neden hepiniz aynı yere çıkarıldınız anlamıyorum. Ha, ha, bu ses de ne böyle?
Ha? Bu da ne? Neler oluyor burada? Ha! Aa, aman tanrım.
Hey, bu gürültü de neyin nesi? Ha!
Bizim gelip seni görmemiz daha kolay olur diye düşündük.
Ee, demek Den burada yaşıyor ha?
Bayıldım. Okyanusa yakın oturmak harika bir duygu olmalı.
Beni yeni arkadaşlarınızla tanıştırmayacak mısınız çocuklar?
Tabii ki. Millet, bu Den'in annesi Miyoko.
Merhaba, ben Ventus Hawktor. Memnun oldum.
Merhaba anne kusu. Ne haber? Benim adım Akumor.
Ben Eos Arano. Tanıştığımıza memnun oldum hanımefendi.
Sen ne kibar bir beyefendisin böyle. <laughs>
Merhaba efendim, benim adım Fabia Sheen. Ve ben Nitya'dan geliyorum.
Aa, Nitya. Aa, evet, sanırım kuzenim balayı için oraya gitmişti. <laughs>
Kabalık etmek istemem ama gerçekten zamanımız biraz az. Umarım anlarsınız. Gitmeye hazır mısın?
Bakugan Interspace'e hoş geldiniz. Dünyanın ilk ve tek yüzde yüz sanal eğlence parkı sadece sizler için yaratıldı. Dünyanın dört bir köşesinden çocuklarla heyecan dolu karşılaşmalar yaşayabilmeniz için.
Ah, yalancı hain!
Giriş reddedildi. Bu kullanıcı kimliği artık geçerli değildir.
Ah, olmuyor.
Dostum Den. Oradan da giriş yapamadım.
Den, derhal bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yoksa bütün bu çocuklar sonunda Gandelyalı güçlerin askerleri haline gelecek.
Buldum. Bekle.
Den!
Ha?
Çocuklar. Herkes iyi dinlesin beni.
Hey, bu Den değil mi? Evet evet, savaşçılardan biri.
Bakugan Interspace çok kötü bazı kişiler tarafından ele geçirildi. Buraya giren herkes ciddi tehlike altında. Bu yüzden hemen evinize dönün, tamam mı? Hadi.
O ciddi mi?
Ee, ciddi olduğuna neredeyse eminim.
Hmm.
Ha?
Unut bunu dostum.
Evet, hayatta olmaz.
Şuna bir bak dostum. Tehlike tam olarak nerede sence?
Evet, görünüşe göre herkes çok eğleniyor.
Ha?
Haklılar. İçeride herkes iyi gibi.
Evet, evet, doğru.
Ben galiba gireceğim.
Ha?
Hey Dan, bu ekranda gördüğümüz canlı bir görüntü mü yani?
Ha? Çocuklar, size söylüyorum. Bu bir kandırmaca.
Ha, söylesene neden korkuyorsun Dan? Birinci olmak sana fazla mı gelmeye başladı? Birimiz seni yeneriz diye mi korkuyorsun ha?
Evet, eminim öyledir.
Aa!
Büyük Dan Kuso korkan biriymiş.
Hey, bekleyin. Yapmayın. Aa! Geri gelin.
Hadi gidelim.
Hadi, hadi önce ben, önce ben.
Ha? Bu da ne? Siz delirdiniz mi? Bu bir tuzak diyorum.
Dostum Den, bunu bana bırak dostum. Aa! Hmm. Tamam, şimdi gidip şunu kapatabilirsin küçük Maruç.
Aa, söylemesi yapmaktan daha kolay. Ren sistemin bütün kontrolünü ele geçirdi. Yani sistemi buradan kapatmam tamamen imkansız gibi bir şey.
Bilgisayarlar hakkındaki bilgim seninki kadar değil ama bir deneyeyim.
Ha, dur Jack.
Biraz baskı uygulayalım. İşte böyle.
Dünyanın dört bir köşesinden çocuklarla keyifli zaman geçirmenizi.
Fena değil ha, değil mi millet?
Maruço, bize bu odadan nasıl oldu da hiç söz etmedin?
Burası bir uzaktan kumanda odası gibi.
Zaten tam olarak da öyle. Her ulaşım noktasında bunlardan bir tane var. Ama kullanmama hiç gerek olmamıştı. Ta ki bugüne kadar.
Muhteşem dostum. Burası bizim özel vahamız olacak.
Bence de bir harekat üssümüz olması kolaylık sağlar.
Jack, bana sorarsan oradaki davranışların biraz aşırıydı.
Belki öyleydi ama artık çocuklar Bakugan Interspace'e giremeyecekler.
Evet, bu doğru. Ama aynı zamanda içeridekiler de oradan çıkamayacaklar, öyle değil mi?
Ee?
Bu tamamen doğru değil. Bildiğimiz kadarıyla Ren insanları ulaşım noktalarını kullanmadan sistemden atmanın bir yolunu bulmuştu ve bizi attı. Jake sayesinde en azından Gandelya'ya götürebileceği çocukların sayısını minimuma indirdik.
O zaman şimdiki amacımız içerideki çocukları Interspace'ten çıkarmak olmalı. Aranot, bizi doğrudan Interspace'e ışınlamanın bir yolunu biliyor musun? Söyler misin?
Evet, aslında biliyoruz.
Harika. O zaman daha ne duruyoruz ki? Hemen içeri dalıp şunları hazırlıksız yakalayalım hadi.
Hayır Dan, bekle.
Ha? Ha?
Biliyorum oraya girmek için sabırsızlanıyorsun ama sence de biraz düşünmemiz gerekmiyor mu?
Şun haklı. Dikkatli olmamız gerek.
Peki içimizden biri gizlice içeri girip çevreyi kolaçan etse ve bize bir rapor verse nasıl olur?
Harika. Bu işi bana bırakın. Hadi gidelim Drago.
Orada dur biraz Dan.
Ha? Yine ne oldu Drago?
Benim diğerleri gibi kendimi Interspace'e ışınlama yeteneğim olmadığını unutuyorsun galiba.
Ha?
Dostum Dan, bırak da bu işi ben yapayım, tamam mı? Çocukların oradan çıkamaması benim suçum. Kolay yolu kapattım. Koradan, sen oraya girebiliyorsun değil mi?
Evet, kesinlikle.
Harika, o zaman hep birlikte gidelim.
Bana sıkıca tutun Jake. Dan, sen şimdi Drago'yu bırakma ve Jake'in elini de tut.
Güven bana dostum.
Sen de bana güven Jack.
Ne olursa olsun sakın bırakmayın.
Ama onlar yok oldular.
Galiba işe yaradı ve yola çıktılar.
Evet.
Kurtarma zamanı Koracan. Evet.
Sıkı durun millet. Sizi oradan alacağız.
Görünüşe göre bunu kesinlikle başardık.
Güzel. İşe yaradı dostum. Ne? Burada neler olmuş böyle?
Hmm. Görünüşe göre misafirlerimiz nihayet geldiler.
Dan ve Jake.
Şuna bakın ne tuhaf. Bizi yakalamak için kurdukları güvenlik kameraları onları ele veriyor. Buna bayıldım. <laughs>
Ha. Ren'i ya da diğer Gandelyalıları göremiyorum.
Evet, sadece çocuklar.
Bu çok garip. Bir şeyler yolunda değil gibi.
Belki bu bir tuzak.
Affedersiniz, bizimle savaşmak ister misiniz?
Evet, tabii.
Tamam. O zaman bizimle gelin. Sizi çok iyi bir yere götüreceğiz. Hmm.
Bu da neydi?
Vay canına, şuna bak. Yine oluyor. Ve yine.
Savaşmak isteyen çocukların gözlerini görebildiniz mi? Tüyler ürperticiydi.
Ben de fark ettim.
Şu savaşlarınız Ren'in beynini yıkadığı çocuklar gibilerdi. Çocukları asker olarak toplamak için hipnotize ediyorlar demek.
O zaman buna bir son vereceğiz. Hem de hemen. <laughs> Ren, ortaya çık ve benimle yüzleş. Beni duyabildiğini biliyorum. Saklanmayı bırak da gel benimle savaş.
Buna cevap vermeyecek misin?
Ren! Seni korkak fare!
Ha!
Ha! Siz ikiniz.
Demek yine karşılaştık.
Belki bu sefer kendimizi tanıtsak iyi olur dostum.
Benim adım Siyim Pem.
Evet, ben de onun ikiz kardeşiyim, Luvin.
Efendi Ren gelmeyecek.
Efendi Ren mi? Nedenmiş?
Çünkü onun yerine sizinle biz savaşacağız.
Gözlerine bak Dan. Durum açık. Ren onları da etkisi altına almış.
Bu oyundaki başrolü nasıl olur da bu iki çömeze bırakabilirsin?
Bazen seni anlayamıyorum Ren. Savaşçıları senin hakkında söylediklerinden sonra ezip geçmek istemiyor musun?
İşte yine yaptın Sid. Buradaki amacımızı tamamen unutuverdin. Buraya güçlü savaşçılar bulup onları askerlerimize dönüştürmeye geldik. Den ve diğerleriyle savaşmaya değil.
O zaman neden savaşçıları yakalayıp beyinlerini yıkamıyoruz? Ha? Buna ne diyeceksin akıllı çocuk?
Bunu sana daha kaç kez açıklamalıyım acaba Sid? Hipnoz altında bir savaşçı kapasitesinin sadece yüzde yetmiş beşini kullanabilir. Bize yüzde yüzü gerekiyor. Gönüllü olarak katılmalarını sağlamam gerekiyordu. Her şey yolundaydı ki Prenses Fabia çıka geldi. Ayrıca bu Pem ikizlerinin nasıl savaştığını görmek için de iyi bir fırsat olacak. Savaşçıları yenmeyi başaracak olurlarsa İmparator ordusuna yaptığımız bu katkıdan çok memnun kalacaktır.
Hı, her şey için bir cevabım var değil mi Ren?
<laughs> Birinci perde başlamak üzere.
Dostum Dan, bu ikisini yenersek bu hipnozdan kurtulacaklar, öyle değil mi?
Umarım geçen sefer öyle olmuştu.
Taylor, yaşam gücü sıfır.
Şansımız yaver giderse bunu bir daha başarabiliriz.
Den ve Jack'le Cyan ve Luvin arasındaki Bakugan savaşı şimdi başlıyor. Bakugan sahası açıl!
Önce ben kardeşim. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Darkus Volt Elazoid!
Ah şuna bak dostum. Bu bir Bakugan olamaz.
Çirkin olduğu kadar güçlü olmalı. Umarım hazırsındır.
Tamam pekala. Hadi başlayalım Koredem. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Subterra Koredem'e merhaba deyin.
İşini bitirelim Elazoid. Yetenek etkin. Terasinya bağ.
Koredem!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Pyrus Helix Dragonoid!
Acele etme. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Ventus Longfly! Yetenek etkin! Sonic Missile! Ah, Pyrus savunması için son derece hazırız.
İyi de bunun anlamı nedir?
Otur ve izle. Geçit kartı açıl. Pyrus bitirici.
Ah, hayır. Pyrus özelliğine sahip Bakuganların güç seviyelerini düşürebildiği bir komut kartı kullandı.
Gücüm.
Drago ayağa kalk.
Tamam. Şimdi Longfly, Drago etkisiz haldeyken onun işini bitirelim.
Hadi Drago.
Hı? Bunu hallederim. Hı.
Kaya çekici hazır.
Savaş donanımı güç! Al bakalım. Savaş donanımı. Yetenek etkin. Kopya çekici biyo patlatıcı.
Bu da ne?
Bizi yendi.
Teşekkür ederim Kore'de. Ucuz atlattın.
Önemli değil kardeşim.
Kardeşim mi?
Heycan, bu işi bitirelim ki şu iki dostumuz bu kabustan uyanabilsin.
Tamamdır.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Subterra Koredem!
Başlayalım Drago. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ha, Bakuganların birbirine kardeşim diyor olabilir.
Ama size gerçek kardeşliği şimdi göstereceğiz. Bizi izleyin bakalım.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Ventus Simpson!
Bakugan, savaş! Bakugan kalk! Arkus Remdol'la tanışın.
Ne? Şimdi de yeni Bakuganlar mı çıkardılar?
Sen daha hiçbir şey görmedin dostum.
Birazdan aklını kaybetmeye hazır ol.
Yetenek etkin!
Yetenek etkin!
İkili savaş!
İkili savaş! Yetenek etkin! Zincir kırbacı!
Yetenek etkin! Kör edici ışık!
Jake, buna bir son vermeliyiz. Hem de hemen.
Evet. Geçit kartı açıl. Subterra savaş izleyicisi.
Hey, bu da ne?
Bu komut karşı savaş arenasını istediğim özelliğe dönüştürüyor dostum. Ve benim tarafımdaki Bakuganları aynı özellikle kamufle ediyor.
Hey, nereye gittiler?
Çok dikkatli ol Remdol.
Artık çok geç. Biz çoktan geldik.
Güzel. Kore'den birini nasıl yıkacağını iyi biliyor.
Evet, şimdi sıra bende.
Yetenek etkin. Saldırı fırtınası.
Oh, şuna bak. Her yer yanıyor.
Ve daha bitirmedim.
Jetcore hazır.
Savaş donanımı güç. Savaş donanımı yeteneği etkin. Jetcore Delta.
Objektif kilitlenme açık. Ateşte!
Aa!
Savaş sona erdi. Kazanan Dan ve Jake.
İşte bu. Hey.
Siz iyi misiniz?
Olamaz. Başım dönüyor ve kendimi garip hissediyorum.
Ben de. E, bize ne oldu? İkimiz de giriş yaptık ve sonrasını hatırlamıyorum.
Jake, onları geri kazandık.
Bu hayal kırıklığı dolu bir sahne. Bizi alkışlayacaklarını hiç sanmam.
Yanlış çocukları seçmişim. İkizler ancak konuşmayı biliyorlar, savaşmayı değil.
Savaşçılarla arenada karşılaşmak senin kaderinde var demek ki. Bunu iple çekiyorum. <laughs>
Dan ve Jake gideli gerçekten çok uzun süre oluyor.
Acaba Ren ve diğerleri onları buldu mu?
Dan, Jake!
Peki bunlar?
Bakugan Interspace'e girmek konusundaki ikazlarınızı hiçe sayan çocuk mu?
Evet. Geçen sefer savaştığımız çocuklar gibi beyinleri yıkanmıştı. Neyse ki biz kazandık ve onları bundan kurtarmayı başardık.
Şimdi inandınız mı? Orası çok tehlikeli bir yer, tamam mı?
Kim demiş dostum?
Biz bir şey hatırlamıyoruz, tamam mı?
Dalga mı geçiyorsunuz? Hala yalan söylüyoruz zannediyor olamazsınız.
Sakin ol Jake.
Ama Dan!
Bugün yeterince şey yaşadılar zaten. Bir gün Interspace'te yine güvenle savaşabilmenizin bir yolunu bulacağız. Bundan emin olun. Ama o zamana dek bana bir daha girmeyeceğinize söz verin.
Tamam, girmeyiz.
İçeride onlar gibi birçok çocuk var. Geri dönüyoruz.
Belki Bakugan savaşçıları geldiğim yerdeki karanlıktan haberdar olsalardı beni böyle çabuk yargılamazlardı. Lionel ve ben her zaman bundan kurtulmayı düşlemiştik. Ve görünüşe göre artık bu bizim için mümkün olabilir. Bunun için karşıma kim çıkarsa çıksın, dost ya da düşman, bana engel olmalarına izin vermeyeceğim. Şimdi Marucho Bakugan Interspace'e bir kez daha sızdığına göre belki de bu kez ona gerçeği açıklayabilirim. Neye karar vereceğimi görmek için gelecek bölümü kaçırmayın. Bakugan savaş! Karanlıktan çıkacağız.